Etsy etiketleriyle alakalı yapılmaması gerekenler. bir. Tüm ürünlerinde aynı etiketleri tekrarlama. Diyelim ki soyut resim veya modern resim ürünleri eklemişsin. Bu etiketleri kullanmak yerine daha geniş bir erişim elde etmek için etiketlerini çeşitlendirmelisin. Örneğin etiketlerinden birinde soyut resim, diğerinde ise modern duvar sanatı gibi bir etiket kullanırsan listelemelerde daha fazla çeşitlilik elde etmiş olursun. iki. Ürün özelliklerinde zaten bulunan bir etiketi kullanma. Diyelim ki siyah ve bej duvardekoru özellikleri taşıyan ürünler satıyorsun. Ürünlerinin listelemesini yaparken ürün özellikleri bölümüne ekleyebilirsin. Ve zaten eklemiş olduğun için tekrar etiketlere eklemene gerek kalmayacak. Aynı kelimeleri tekrarlamak yerine etiketlerine ürünle alakalı farklı keywordler eklemelisin. üç. Çoğul kelime kullanımına ve yazım yanlışlarına dikkat etmelisin. Etsy algoritması gereği kullanılan keywordlerin ve etiketlerin otomatik olarak kök sözcüklerine bakar. Bu yüzden aramalarda çoğul kullanım yapmayan satıcıları daha fazla üst sırada tanıtır ve ayrıca yaygın yazım hataları yapan kullanıcıları da yönlendirir. dört. Birden fazla dilde etiket eklemeyin. Mağazanı açarken yalnızca seçtiğin dili kullanmalısın. Mağazan hangi ülke pazarında ise mağazanın yazım dilini yalnızca o ülkenin ana diline göre kullanmalısın. Çünkü zaten Etsy listelemeyi senin için otomatik olarak çevirecektir. E-ticaret pazar yerlerinde daha fazla satış yapmakla alakalı bilgi edinmek istiyorsan beğenmeyi ve takip etmeyi unutma.